Herkese merhaba. Almanca öğrenirken o korkutucu görünen sahiplik konusuna, yani genitif haline bugün beraber bir el atalım diyorum. Hani kulağa biraz karmaşık geliyor biliyorum ama aslında birkaç basit kuralla bu işi şipşak çözebiliriz. Hazırsanız haydi başlayalım. Şöyle bir düşünelim. Babanın arabası, kadının çantası gibi cümleleri her gün kullanıyoruz, değil mi? Peki bunları Almanca'da nasıl kuracağız? İşte bütün mesele bu soruda gizli. Cevabı da genitif dediğimiz yapıda. Peki nedir bu genitif? Aslında çok basit bir sorunun cevabı. Kimin ya da neyin? Yani bir şeyin kime veya neye ait olduğunu belirtmek için kullandığımız ismin o meşhur in hali. Tıpkı bizim dilimizdeki gibi. Ama tabii ki Almanca'nın kendine has bir stili var. Ve işte geldik en can alıcı noktaya. Genitifi anlamanın ilk ve en önemli adımı. Buna altın kural diyelim, böylece aklınızda daha kolay kalır. Her şey kelimenin önündeki artikelin belirli bir kurala göre değişmesiyle başlıyor. Şimdi şu değişimin mantığına bir bakalım, aslında ne kadar basit olduğunu göreceksiniz. Bakın, erkek artikelimiz der ve nötr artikelimiz das. İkisi de des oluveriyor. Dişi artikel die ve çoğul olan die ise der haline geliyor. Yani aslında ezberlemeniz gereken topu topu iki yeni form var. Des ve der. İşte işin bütün temeli bu. Tamam, altın kural cepte. Şimdi ikinci adıma geçiyoruz. Ben buna sihirli S kuralı diyorum. Çünkü bu kural sadece az önce des artikelini alan o erkek ve nötr isimler için geçerli. Onların sonuna ufacık bir ekleme yapıyoruz.
Peki ismin sonuna S mi ekleyeceğiz yoksa E S mi? Kural yine çok basit. Eğer kelime Vater gibi birden fazla heceden oluşuyorsa genellikle sonuna sadece bir S koyuyoruz. Ama Mann gibi tek heceli ise söylerken dilimiz daha rahat dönsün diye genellikle E S ekliyoruz. Yani des Vaters ama des Mannes. Kulağa daha akıcı geliyor, değil mi?
E, tamam. Kuralları gördük, anladık ama lafta kalmasın, değil mi? Hadi gelin bu altın kural ve sihirli S kuralı gerçek hayatta nasıl çalışıyor örnekler üzerinden görelim. Her şey böylece daha netleşecek. İlk örneğimiz erkek bir isim, yalın haliyle der Vater, yani baba. Ve işte sonuç, Das Auto des Vaters, babanın arabası. Gördünüz mü? Der artikeli altın kurala göre des oldu ve Vater kelimesinin sonuna o sihirli S takısı geldi. İşte iki kural da tam burada devrede.
Şimdi de dişi bir isme bakalım. Yalın haliyle die Frau, yani kadın.
İşte buraya çok dikkat. Die artikeli der oldu. Bu bizim altın kuralımız. Ama bakın, Frau kelimesinin sonuna S takısı geldi mi? Hayır. Neden? Çünkü sihirli S kuralı sadece erkek ve nötr isimler içinde, hatırladınız mı? Yani dişi isimlerde sadece artikel değişiyor, ismin kendisine dokunmuyoruz. Bu çok önemli bir detay.
Son olarak bir de nötr örneğimize bakalım. Yalın halde das Kind, yani çocuk.
E bakın, mantık tıpkı erkek isimdeki gibi işliyor. Das artikeli des oldu, Kind tek heceli olduğu için de sonuna s takısı geldi. Das Spielzeug des Kindes. Çocuğun oyuncağı. Gördüğünüz gibi sistem bir kere oturdu mu tıkır tıkır işliyor.
Şimdiye kadar her şey harika gitti. Ama şimdi söyleyeceğim şey belki de en önemlisi. Türkçeden Almanca'ya çeviri yaparken en çok düştüğümüz bir tuzak var. Bu da kelimelerin sıralaması. Lütfen buraya çok dikkat edin.
Bakın, biz Türkçe'de önce sahibini söyleriz, sonra sahip olunan şeyi. Yani babanın, sahip, arabası, nesne. Ama Almanlar tam tersini yapıyor. Önce nesneyi söylüyorlar, sonra sahibini. Das Auto, nesne, des Vaters, sahip. Bu ters mantığı aklınıza kazırsanız en büyük hatalardan birinden kurtulmuş olursunuz.
Kısacası hadi şöyle bir toparlayalım. Genitivi çözmenin şifreleri şunlar. bir. Her şey kimin sorusuyla başlıyor. iki. Altın kural devreye giriyor, artikeller değişiyor. üç. Sihirli S kuralı geliyor, erkek ve nötr isimlerin sonuna S ekleniyor. Ve dört. En kritik nokta, cümledeki sıralama bizimkinin tam tersi. Önce nesne, sonra sahip. İşte bu adımları aklınızda tuttuğunuzda genitivi çözdünüz demektir.
Evet, artık bütün anahtarlar sizde. Temel kurallara hakimsiniz. Şimdi sıra sizde. Bu öğrendiklerinizi kullanarak kurmak istediğiniz ilk sahiplik cümlesi ne olurdu? Belki arkadaşımın kitabı demek istersiniz ya da kedinin maması. Şöyle bir düşünün ve denemekten sakın çekinmeyin. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere.